Heh, bence şimdi oldu. Bence başarılı.
Ho ho ho.
Evet.
Neydi bu? Santa Claus. Santa Claus Antalyalı diyorlar, doğru mu?
<laughs> Antalya'dan geldim.
E Selçuk ne yaptın ya görüşmeyeli?
Ne yapalım be, sen ne yaptın?
Görüşmeli derken ne zaman görüştük seninle en son? Ha dün gece pardon.
<laughs> Dün gece biraz beraberdik. Saat gece iki buçuk üçte falan.
Hakikaten çok oturduk ya.
Dışarıda. <laughs> Dışarıda iki buçuğa kadar oturduk.
Kardeş bize yasak.
<laughs> Direkt içeride.
<laughs> Yok dışarıda biz sitede oturuyoruz. E ne yaptın ya?
Evet. Ne yaptık? Ne yapalım?
Biraz gitsene kardeşim ya.
Lan gidemiyorum bak, sıkışık yok.
Bak al işte. Ha, ben de şöyle diagonal oturayım. Bence başarılı.
O zaman şöyle oturmam lazım ki şey yapmam ya.
Ha sen de biraz diagonal ol.
Gene içeri sokacağım ama buradan dışarı çıkartacağım.
İyi tamam oldu.
Evet oldu.
Ne yapıyoruz yılbaşı? Yılbaşı videosu çekiyor. Niye dedik biz? Niye böyle bir şey çektik ya?
Güzel bir yılbaşı anısı olsun. iki bin yirminin son günü artık yani. Şu an ayın otuzu. Bir gün yarın yıl, yeni yıla girmek için son gün.
Yani yarın girdiniz girdiniz mesela. Öbür gün pazartesiye bırakmayın mesela tabii.
Evet, bitti. <laughs> Evet.
Mesela yarın, yarın yeni yıla giremezsiniz. Cuma sabah mesela iki bin yirmide kalıyorlar değil mi?
Evet, yani uyuyarak girenler olmuyor mesela.
Baştan mı başlayacaklar iki bin yirmiye?
Ocak iki bin yirmiden başlıyor. İşte bir Ocak iki bin yirmi. Sonra işte onlar pandemi tekrar yaşayacak. Bir pandemi daha falan.
Ha biz yaşamayacağız çünkü değil mi iki bin yirmi bire girince?
Yok, biz pandemiye. Mesela bir Ocak iki bin yirmi birde şey arayacaklar işte Dünya Sağlık Örgütü herkes arayacak, diyecek işte pandemi yoktu, biz size şaka yaptık, çok komikti ha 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 falan deyip yeni yıla gireceğiz işte.
Hı hı. Sanırım o Dünya Sağlık Örgütü'nü var ya bombalarlar.
Öyle olsa komik olur ha. <laughs> Güzel olur ama.
Molotov kokteyli atarlar oraya. Saçma olur. Demek ki tabii ki kutlama yok. Ya kutlama yok derken yani işte burası <laughs> zaten bizim evin salon masası.
Evet yani her yerde yasak. <laughs> Burada
Ben ne olacak, bu masayı şuraya alacağız biz büyük ihtimalle. Burada televizyonu açıp annem, babam, ben rakı içeceğiz, ne yapacağız?
orada kutlanacak. on, dokuz, sekiz.
Ha, on dokuz vermesinler mi? Güldür güldür izleyeceğiz.
Her sene var.
Bilmiyorum.
Dansöz var. Daha da yok.
Daha söz mü kaldı oğlum da?
Dansöz yok artık.
Sen hangi yıla giriyorsun sen?
<laughs> Değişiyor benim ya.
yetmiş dokuza mı gireceksin?
Evet.
Yılbaşı kutlamak haram diyorlar.
Yani <laughs> değildir bence. Yani yeni yıla girerken işte ayrı bir kutlama oluyor.
Ya şimdi onu ben geçen biraz araştırdım. Ee, yani şimdi yılbaşı kutlamada Mekke'den çıkmamış neticede.
Evet ama Türklerden de çıktı diyen var.
Ama Türklerden Türklerden çıkıyor olması dini boyutunu ilgilendirmiyor.
Yeni yıl değil de aslında Noel. Türklerden değil de Sümer'den çıktı söyleniyor.
Yani ümmet ve millet arasında bir, yani İslamiyet'te o dengede ümmet her zaman öndedir.
Tabii.
Yani millet kavramından ziyade ümmet kavramı vardır.
E tabii.
Hani o yüzden yani yılbaşı kutlamak bilmiyorum.
Abdülhamit.
Ya beni ilgilendirmiyor. Ben kutlayacağım. Ben her sene kutluyorum. Ben daha kutlamaya da devam edeceğim.
Ya şimdi Noel yirmi beş Aralık.
Zaten bana giren bana giren çıkan yok.
O Hristiyanların bayramı.
Bana Müslümanlar düşüyorsun.
O Hristiyanların bayramı yirmi beşi Noel. Ama bu yeni yıla girerken ayrı bir kutlama yapıyorsun. İster isteyen yapar, isteyen yapmaz. Ben yapacak mıyım?
Biraz tabii işte içki, işte içki yani yılbaşı deyince akla direkt içkinin gelmesi tabii.
Evet yapacağım. Ya içmeyen de oluyor tabii.
Ha, onun da bir etkisi olabilir.
Ya şimdi iki bin on yedide ne bileyim Kadıköy'de ya da ne bileyim Taksim'de içmeden de geçiren vardır illa yani. Zor bir ihtimal. yüzde doksan sekiz.
Var. Ben tanıyorum bir tane.
Ben de tanıyorum. Aynı kişiden bahsediyoruz galiba.
<laughs>
Onlar içmeden giriyor. İçen içerek de giren var. Kadıköy'de, değil mi? Taksim'de, Üsküdar'da.
Çok ilginç bilgiler veriyorsun. Çünkü yılbaşına içki içeri girenler varmış arkadaşlar.
<laughs> Çok garip.
Bu işte biz boşuna demedik Maltçu. Bak her konu hakkında bilgi veriyoruz.
Ben mesela ben mesela içmeden giriyorum. Hiç ağzıma sürmedim.
Biz direkt atlıyoruz. <laughs>
<laughs> Ben ağzıma sürmem hiç.
Yani tabii işte yılbaşında genelde evet. Hani bütün sene iç ayda bir içenler de yılbaşında muhakkak içiyorlar.
Evet. Ya hani artık içelim bari, hani yeni yıla gireceğiz. Güzel bir güzel geçsin diye.
Şeydir ya hani klasik e, bir klişe vardır ya. Hocam içkiyle aramız nasıl? Ya, ya bayramdır, yılbaşıdır, özel günlerdir yani.
Özel günlerde içiyoruz.
O kadar ha. Bu mesela işte özel günlerden biri. Evet, iki bin yirmiyi kutladık da ne oldu temalı biraz da.
Yani iki bin yirmi güzel girdik. iki bin yirmiden güzel çıkamayacağız <laughs> gibi duruyor. İşte.
E, iki bin yirmiden çıkabilirsek iyi. Ben çıkamayacağım zaten.
Evet.
Düşünsene hani o hani yirmi üç elli dokuz oluyor saniye.
Yeni bir ay ekleniyormuş falan.
yirmi üç altmış, yirmi üç altmış bir devam ediyor falan.
İşte dünya duruyor, tekrar dönmeye falan başlıyor.
Geri dönüyor falan.
<laughs> Evet, o da olabilir.
Bir bakıyorsun masada işte boşalan tabaklar geri dolmaya başlıyor.
Mesela işte dünya işte ya tersine dönerse zaman da geriye akar mı?
Dünya tersine dönse vazgeçmem.
Tabii o saçma olur değil mi? Evet.
Bu biraz şey içeriğin dışında oldu.
Çok fazla.
<laughs> Bu şey canım zaten otuz bir Aralık işte biraz bu, bu taşak muhabbeti videosu zaten.
Benim arkadaşım dinleyecek tarzda şeyler. E tabii yani. Evet, burada bir bilgi yok, bir şey yok.
Yani belki arada ne? Yani bu öyle bir araştırma. Vallahi hiç hazırlanmadık ha. Vallahi ben Nescafe yapıp geldim oturdum.
Evet, yani dümdüz girdik.
Bu adam bir şey hiç bile içmiyor.
Ha mesela evet ben içtim.
O içti. Türk kahvesi içti.
iki bin yirmi şey, e, iki bin dokuzda galiba Teke Tek'te bir şey Sümer, Sümerolog, Sümerolog çıkmıştı. Muazzez İlmiyetçi. Allah uzun ömür versin.
Versin yüz beş yaşında.
yüz beş yaşında kendisi.
Sevgilisi öldü ama ya. Toprak dedi.
O mesela ha evet.
Hayrettin, Hayrettin Karaman. Geçen bu sene kaybettik onu. Tabii birkaç ay önce kaybettik galiba.
Galiba.
Bakar yazarız alta da.
E, o mesela şey demişti işte Noel Türklerden çıkmamış yani işte ağaç yapma, ağacın altına hediye verme, Türklerde ta, eski tanrılara hediye ver, şey Sümerlerde tanrılara hediye vermek, yemek vermek de aynı şekilde falan demişti.
Ya şimdi, şimdi o güneş dil teorisinde de çok. Şimdi böyle her şeyde Türkler bulmuş oluyor. O hani
Ha, işte Mu kıtasından Türkler çıktı sadece oluyor.
yani ebesin şeyi artık yani her şeyde Türkler yapmaz. O kadar da değil.
Olabilir, bilemem. Yani onu araştırılması lazım.
Ya bir de şöyle bir durum var. Ben buna da katılmıyorum. Hani biz seninle bir kampa gitmiştik ya.
Evet.
Ha. E, o kampta bir laf geçmişti. Hani arkadaşlar işte birbirinize masaj yapmayın gibi bir şey demiştik. Kızlarla erkekler için.
Hmm.
İşte bir medya grubuna adamlara malzeme veriyoruz demişlerdi.
Aa, evet.
Şimdi hayır. Yani bir kadının bir erkeğe veya bir erkeğin bir kadına masaj yapması yanlış mı? Değil.
Ya masörler var ya.
Ama sen buna malzeme veriyoruz diye düşünüyorsan sen o zaman o olayın yanlış olduğunu anlamışsın. Yani yılbaşı kutlamak için ne bileyim bunu işte yok Sümerler'de yapıyordu. Ne bileyim ben işte küpe takıyorum. Ben küpe Yavuz Sultan Selim'in de küpesi ki yoktu. Yavuz Sultan Selim de takıyordu. Demenin bir manası yok. Ben küpe takıyorum.
Şah İsmail.
Bu kadar. Şah İsmail takıyordu. Referans almak zorunda değil insan bir şey yaparken.
E tabii yani.
Ya ben bugün domuz sosis baktım. Ya bu pahalıydı, almadım. Yani benim domuz sosis yemem için Belki yani şu da yiyordu demem gerekmiyor. Ben benim canım yemek istedi. Ki ben yedim daha önce. Yemek istedi. Alacaktım. Yani bunun için referans göstermem gerekmiyor.
E, e, herhalde yani.
Bu ona geliyor. Hani bu o zaman bende şey algısını oluşturuyor. Yani siz yaptığınız şey yılbaşı kutlamanın yanlış olduğunu düşünüyorsunuz. Karşı tarafı ikna etmek için, ki karşı taraf gereksiz bir saldırıda bulunmasına rağmen onu ikna edebilmek için bir referans arıyorsunuz.
Hı hı.
Bu bana mantıklı gelmiyor.
Ya işte Türkiye'nin belli bir e, kesimi bunlara bir karşı geliyor büyük bir kısımda olsa.
Ya kutlar kutlamaz ha.
Ve fikir özgürlüğüne biraz karşı gelme, ya karşı durmakla aynı şey gibi duruyor.
Ya, ya ne bileyim.
Ya sonuçta fikir özgürlüğü, özgürlüğü benim senin fikrine şey yapmam. Mesela ben domuz sosisi yemiyorum veya domuz ürünü tüketmiyorum ama sen tüketiyorsun da ben sana gidip de şey demiyorum. Niye yiyorsun?
Bir de deseydin.
Niye yiyorsun demiyorum.
Ya mesele o değil. Timurtaş Hoca tabii ki de yılbaşı kutlamasına karşı çıkar.
Hı hı.
Ya adam İslamcı bir hoca. O karşı çıkar.
Hı hı.
Ama ben yılbaşı kutlamamı birine şu bak bu sebeplerden dolayı ben kutluyorum diye ikna etmeye çalışmam benim onun yanlışlığına inandığım anlamına geliyor bence.
Evet.
Kimseyi yaptığınız şeylerden dolayı ikna etmek zorunda değilsiniz. Yani üç beş tane kriter var bu işin. Kimseye zarar vermiyorsunuz. E, çalmıyorsunuz, çırpmıyorsunuz. İhaleye fesat karıştırmıyorsunuz. Yolsuzluk yapmıyorsunuz. Adam öldürmüyorsunuz. Evine yani içip sapıtıp gidip mekan molotofluyorsanız ha tamam ama siz kutlamayın. O kutlamasın.
Yani anayasaya aykırı suçlar veya etik olmayan suçlar tabii ki de olmaz yani.
Yani hukuk dışı bir şey yapmıyorsanız kutlayın.
Ha.
Bunun için de kimseyi ikna etmek zorunda değil insan.
Yani gidip de sarhoş olup birini vurmayacaksanız mantıklıdır.
Senin geçen sene yaptığın gibi. Aa, onu söylemeyecektik değil mi?
Tabii.
Neyse artık söyledik.
Doğru.
Buradan ceza avukat Turgut Kazan.
<laughs> Beni alabilirsiniz.
Turgut Kazan önce kanala abone olup sonra da vekaletname çıkaracağız. Sen Turgut Kazan'ın parasını var ya nah ödersin.
Beni içeri alabilirsiniz. Belki benim başka avukatlarım var. Belki kendime ait dört avukatım var.
O benim kanka o. Ve her geçen gün artıyor avukat sayısı. Evet arkadaşlar, o yüzden ben de hiç sakın dalaşmayın. Ben dört sene hukuk bürosunda çalıştım.
Ben çalışmadım, mutluyum.
Ben çalıştım, senden daha mutluyum.
E tabii. Haha, aynen.
Ne? Yo, ben gayet keyif alıyordum.
Tabii tabii. Aynen iki bin on dokuz yaz.
iki bin on dokuz yaz zor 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 geçti ya.
Aynen. Çok çok acayip mutluydun değil mi?
Ama o zor işti ya. Harbi zor geçti. Yılbaşı eğlencesi deyince başka aklına gelen spesifik neler var?
Kabul ederim. Yani aslında yılbaşı deyince
Dansöz dedik, işte içki dedik, klasik.
evet.
Tombala mesela.
Aa evet, tombala olabilir. Ne bileyim, ailede toplanıp okey tombala. Satranç olmaz, o iki kişilik bir oyun.
Satranç, o, o şeyin, o, o Elizabeth Harmon'ın <laughs> yılbaşı kutlaması o.
Ne bileyim, tavla da olmaz.
Queen's Gambit'te oluyor sadece. Queen's Gambit çok güzel dizi.
Ee,
Belki incelemesini yaparız. Ben yaparım bu izlemede.
başka ne olabilir ya?
O atı çapraz oynamaya çalışıyor çünkü Selçuk. Öyle.
Atla çapraz gidiyorum.
Atla çapraz gidiyor.
Kaleli istediğim gibi oynuyorum falan.
Tabii. Piyonla L çiziyor.
<laughs> Tabii leç.
O Ses Türkiye baya baya dört beş senenin yılbaşı eğlencesi oldu.
Tabii canım. Hatta ünlüler çıkıyordu şeyde yılbaşlarında tabii.
Evet, söylemeye. Ama ondan önce mesela işte dizilerin yılbaşı özel bölümleri olurdu.
Evet, arka sokakların.
Arka sokaklar özel bölüm falan onları izlenirdi.
Aynen.
Yani son ne zaman evde yılbaşı kutladım hatırlıyorum. iki bin on yediye giriyorduk ya.
Ben gal evet ben galiba iki bin on sekiz yok iki bin on sekize girer.
Sen iki bin on dokuza girerken de evdeydin. Hayır, iki bin on dokuza girerken evdeydin sen.
iki bin on sekiz doğru iki bin on sekiz iki bin on dokuz.
Biz Emir'le Kadıköy'deydik.
Evet.
Şey, aa neredeydi lan?
Ben ben evdeydim.
Neydi? Rex'i karşısındaki neydi?
Evet. E, Railway miydi?
Ha, Railway.
Aynen.
Oradaydık.
Buradan da Kadıköy'e ne kadar iyi bildiğimiz biraz belli oluyor.
Kadife Sokağa selamlar. Başı genelgelerini okudun mu?
Evet.
Yasaklarını.
E, neler çıkmıyor?
Anlatmak ister misin bize biraz?
Otellerde e, yapmak yasak, villa kiralamak yasak. Mesela Bodrum'un yüz yetmiş bin nüfusu varmış ama yılbaşına son girmeden önce dört yüz otuz bin nüfusa çıkmış. Dört, yani yüz yetmiş binden dört yüz otuz bine çıkmış nüfus. Herkes Bodrum akın etmiş. Bodrum Belediye Başkanı da demiş ki ön çok ağır önlemler alacağız demiş.
Bodrum Belediye Başkanı Kocadon mu hala?
İsmini hatırlamıyorum.
Yılbaşı yasakları tabii yerinde oldu.
Yani aslında hatta sosyal medyaları da takip edilecekmiş.
Ha evet. Yani ya bak sana söyleyeyim. Kesin yine her şeye rağmen yapacak. bir Ocak sabahı biz büyük rezilliklere uyanacağız.
Tabii canım yani.
Yani sabah uyanamayacağız da. bir Ocak günü işte yok sosyete partisi basıldı. İşte böyle Nişantaşı'nda şu o, o tipler.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Yılbaşı bu dört günlük yasak var ya pazartesine kadar. Hani sayılar söyleniyor. İşte ne bileyim yirmi bin kişi yasağı çiğnedi diye.
Hı hı.
Sayıyı ben bir şey vereyim. Bir sayı örnek vereyim. Bakalım tutacak mı? elli bin diyorum.
Yok.
elli bin yasa. elli bin yasağı çiğneyen insan var.
Şimdi o normalde yılbaşı kutlaması için mi?
Türkiye genelinde ama. seksen bin. Hayır, dört günlük sokağa çıkma yasağında elli bin kişi sokağa yasağa çıkmayı çiğnedi veya işte ne bileyim.
Ha onu bilmem.
O tarz şeyleri çiğnedi falan.
Yani çünkü yılbaşı günü parti yapacak olan sosyete kesimdir.
Tabii.
Yani sosyete derken işte her zengin tabii şey gibi olmuyor. İsim vermeyelim neyse. Onun gibi çalışkan iyi bir iş adamı olmuyor.
Evet. Tabii.
Neyse girmeyelim oraya şimdi.
Ali Koç.
Değil.
<laughs>
<laughs> O da öyledir de. Değil. Benim Ali Koç Ali Koç'tan bahsetmiyorum.
Yok, Ali Koç tabii. Bu kadar değil.
Ben başka bir halifeden bahsediyorum.
Yani Ali Koç'tan öyle bahsetmem de yani.
Ali de var.
Adam zaten <laughs> çok fazla Ali var.
Birkaç tane halife. O halifelerden biri. Neyse daha ipucunu verdik artık. İyi kurabiyesi vardır. <laughs>
<laughs>
Yani hani her sosyete, her burjuva diyelim akıllı, işte iyi eğitimli, görgülü olmuyor.
Tabii.
Bazısı hani var ya ağzını konuşan işte yetmiş sekiz liraya Americano. Gerçi onlar Americano da içemez ki. Onlar böyle bol şuruplu white chocolate mocha böyle dök dök dök.
Latte.
Latte de içemezler onların canı tatlıdır.
Başım çatacak. Lattem nerede?
O neydi lan? Ha şey, ah ben Soner.
Pek yakında. Ha, ah ben sonra.
Ben ah ben Soner.
Yönetmen. Yönetmen. Tam bir divadır.
Ah ben. Kurtuluş.
<laughs>
Asıl adım Kurtuluş. O yüzden yılbaşı yasakları bence de yerinde oldu. Bu sene böyle.
Yani çiğnememek lazım. Aslında yani konulan e, yasakları çiğnememek lazım. Ne bileyim işte sokağa çıkma yasağında sokağa çıkmayın yani.
Yani çok basit ya. Evet, sokağa çıkma yasağı.
Çıkmasak da olur yani.
on ile beş arası market serbest.
Evet, yılbaşı yasaklarını hatta yasakları çiğnemeyin.
Evet.
Sosyal kamu spotu olarak çiğnemeyin.
Çiğnemeyelim.
Evet.
Yani yeni yıldan dilek dilemeyeceğim.
<laughs> Deyince olmuyor.
Çünkü yeni yıl çok daha iyi geçmeyecek iki bin yirmi birde.
Ya büyük ihtimalle aşılarla geçmiş olacağız.
Büyük ben Nisan Mayıs'a kadar yine bir ulan
Yani yaz, yaz sonu gibi artık bir şeyler düzelirse o da.
Yaz yaz tabii yine. Yani Mart, Nisan yine havalar ısınana kadar yine bu şekilde bir yasak, bir serbest, bir ama hani biraz daha belki gevşeterek bir şeyleri yapılabilir.
Yani yazın büyük ihtimalle zaten şu an bu videoyu çektiğimizde aşılar Türkiye'ye gelmiş olacak.
Yok sanmıyorum.
Yok geldi.
Geldi mi?
Geldi. Dün bu sabah geldi.
Bir saniye.
Ha şunlar. Dün sabah geldi aşı. Bu sabah geldi aşılar. otuzunda aynen.
otuz Aralık bugün. Bugün otuz Aralık.
otuz Aralık'ta geldi. Şu an Ankara'da bekletiliyor.
Evet, şimdi bir de yeni YouTube hareketimizi de arkadaşlar rica ederim. Herkes bir arkadaşını abone ediyor.
Evet, herkes bir arkadaşını söylüyor.
Abone et de arkadaşına diyor ki bir arkadaşını da abone et.
Böyle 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 bir milyon oluyor.
Böyle böyle olabildiğince saadet zinciri gibi. En son biz Arjantin'e kaçıyoruz sonra.
Hı hı. <laughs>
Bütün aboneleri toplayıp Arjantin'e kaçıyoruz.
Hop.
Öyle bir YouTube'un yeni diriliş hareketi.
Evet, sürekli sürekli şey vur vur vur. İşte arkadaş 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 çözeriz.
Vur vur vur. O arkadaş o arkadaş derken gruplarda paylaşıyoruz. Tişört bastırıp giyiyoruz.
Evet.
Mesela Malt Çoğunluk tişörtü. Hani orada mesela kare kod olacak. Okuttuğun gibi hop.
Eğer logomuz da olursa <laughs> daha güzel olacak.
Ha, logomuz olursa inşallah. Buradan Başak'a da selamlar. Sanki koça çalışıyor. Bir logomuz olursa
Onu bastırıp giyeceğiz.
onu bastırıp giyeceğiz.
Bu arada bu video kaç dakika oldu? Al yani.
Çok oldu da ben bunu kese kese yine on dakikaya düşüreceğim.
Evet. Bayağı evet. Bayağı keseceğiz. Bu arada inşallah ben çıkıyorumdur bu şekilde.
Bunu şimdi mi aklına getirdim?
Yani inşallah çıkıyorumdur. Evet.
Çıkıyordun oğlum, ben kontrol ettim de geldim.
Hayır, ben şimdi yan döndüm. Biraz geri gittim ya.
Hassiktir. Evet.
Evet. Bu arada çok sıcak bastı.
Evet.
Aralık ayında böyle bir hava olması da çok garip.
Aralık ayında bugün Caddebostan'a indim. Piştim piştim. Yağmurluk vardı bir de üstümde. Hani rüzgarlık gibi bir şey yine eserse üşümeyeyim diye.
Buradan ne anlıyoruz?
Ne anlıyoruz?
Anadolu yakasında oturuyoruz.
Yapma be.
<laughs> Vallahi.
Yo, ben Şişli'den gittim.
<laughs> Kesin.
Metrobüse bindim Şişli'den, Söğütlü Çeşme'den geçtim. Otobüse bindim Söğütlü Çeşme'den. Pardon, Söğütlü Çeşme'den koştum.
Zor olurdu.
Zor oluyor. Saçma yani. Şişli'de Beşiktaş'ın bebeği.
Metrobüs. Değil mi? Bebek varmış.
Ama Caddebostan sahili çok güzel olmuş ya. Yani o Caddebostan Migros'un aradan giriyorsun. Biraz devam ediyorsun. Böyle bir altmış yetmiş metre kadar. Orası böyle hem o köşkün önü hem Bağdat Caddesi'nin o sahil trafiğinden uzak.
Hı hı. Ha, anladım dediğini.
Hem çok güzel hem çok yeşil. O aradaki yürüme. Bizim sen de sabah gittiğimiz yerdi galiba. Sabah altıda gitmiştik ya.
Anladım ben senin dediğin yeri.
Ama orasının biraz ilerisi. O köşk.
Anladım anladım. Köşkün de ilerisi olabilir.
Tam o köşkün civarı.
Ne Kalamış ne, ne Fenerbahçe ne Caddebostan, böyle ortaya karıştı.
Ne Caddebostan. Arası o hani semt dedin ya, bu semt diye.
Evet.
O semt kendi içerisinde üçe bölünüyor zaten.
Sen aşağıda video çek bakalım da kaç kişi nasıl anlıyor videoyu. Kim nerede oturduğunu.
Ha doğru la. Arkadaşlar nerede, nerede oturduğumuz anlaşıldı.
Heh, heh. Heh, girdi mi?
Şey, belanı sikerim çocuk.
<laughs> Girdi mi?
Açıklıyorum nerede oturduğumuzu.
<laughs> Söyle.
Arkadaşlar Avcılar'da oturuyoruz.
Avcılar.
Caddebostan Sanitation ışınlanarak gittim.
<laughs>
Evet. Selçuk biraz daha boş konuşursa ben patlayacağım.
Şey, üstümde sivit, tişört, atlet.
Abartıyorsun biraz. Biraz, yani biraz abart.
Sıcak şu an.
Ben gömleği sırf çekim için gideyim şimdi. Soyunacağım direkt.
Ben de bunu çıkartacağım.
Şimdi altını benim hiçbir... Ha. E o zaman konuş.
Dur. Alo.
Selçuk yılbaşı böyle.
Evet.
iki bin yirmiyi gönderiyoruz.
iki bin yirmi bir artık yeni.
iki bin yirmi biri alıyoruz. E bir bok değişmeyecek zaten. Hani yine bir süre böyle devam edeceğiz dediğimiz gibi.
İnşallah güzel devam eder. Yani az pandemiyle rahat.
Yeni içerikler. Biraz yeni düşündüğümüz içeriklerden de bahsedelim mi? Onunla bitirelim. Hani yeni yılda neler bekliyor Malt Çoğunluk T V izleyenlerine?
Tamam. Çok karışık şeyler olacak. Skeç veya işte kısa film şeyler düşünüyoruz.
Ya kısa film belki biraz yaza doğru şekillenebilir.
Kısa kısa videolar olacak. İşte üç dakikalık, beş dakikalık.
Her dakikadan oluşan Instagram'da izlediğimiz skeçler tarzı duruma göre.
Tabii biz seri şeklinde.
Hani amaç doğrudan komedi, komedi değil ama hani böyle tespitlere dayalı, hayatın içinde var olan kameraya alınması.
Evet.
Benim aklıma birkaç tane çok klişe örneği geldi.
Tabii.
Hani onları böyle boş vaktinde senaryo dökebilirim.
Onlardan çekeriz diyoruz. Onun dışında işte bazı evet sahaf röportajı, bilimsel videolar biraz daha artacak.
Sahaf röportajları gibi bir, evet, onlara biraz ağırlık vereceğiz.
Yani şu anda kanalda birkaç tane bilimsel video var.
Yani daha
Zaten birkaç tane <laughs> video var. Ama daha ağırlıklı şey olacak. İşte biraz daha konular artacak.
bir matematik videosu gelecek. O herhalde ama o ocağın ortasına doğru anca gelebilir.
Yani şöyle şey olacak. Felsefe, tarih e, ve matematik tarzında videolar olacak.
Ya matematik, bir tane matematik tarihi ve işte genel hatlarıyla.
Müzik, müzik olacak.
Ya Y G S matematik dersi değil yani.
Siyaset.
T, yani kağıt kalem çıkartmanıza gerek yok.
Tabii. Y G S sen galiba şey iki bin birde girdin sınava.
Ben abi Y G S bitip bir ara tatil girerse orada bir hızlandırırız diye düşünüyoruz.
Biraz da bu pandemi
Pandemi bizi çok, yani şu an e, çok minimum engelliyor yani.
ya en azından yani şey e, uğraşmayız. Yani zamanla ya işte zaman kısıtlamamız var, şu var, bu var olmaz da.
Ha tabii evet, o şeyim geçerse. Evet öyle.
Evet.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi seneler, iyi bayramlar.
Evet, bizi izleyin.
Burada müzik geliyor.